Baba, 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 baba,
Hmm.
Kaya!
baba.
Kaya! Kaya!
Ne oluyor? Ne oluyor ya? Ha? Aa!
Uyandı, uyandı.
Ne oluyor? Pelin?
Ömrümü yedi canavar çocukların. Ömrümü yedi yedi.
Ben baba olmaya hazır değilim. Ben bu kadar baba olmaya hiç hazır değilim ki.
Öyle mi canım? Sen hazır olana kadar 5. çocuğumuz askere gider be.
Niye göremiyorum lan ben?
Of!
Pelin bu ne hal? Güzellik kraliçesinden Pamuk Prenses'in cadısına dönmüşsün.
Allah Allah! Şimdi de beğendiremedik kendimizi, öyle mi? Sen kendine bak. Karizman yerlerde sürünüyor, rockstarım benim.
Ah! Ah! Ah!
Hadi kalk giyin, okuluna geç kalacaksın.
Ne okulu?
Her sabah aynı muhabbet.
Pelin ne okulu?
Oğlum jandarma gelmişler okulda.
Bak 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 bak. Kaya, herkes seni unuttu lan Dozo. Ne oldu?
Ne olacak zaten ya? Dört çocuklu bir star olur mu ya? Sen rock starmış, Allah cezanı vermesin.
Hünkar abi doğru söylüyor. Hünkar abi hep doğru söylüyordu. Sen hiç anlamıyordun zaten. Dangalak sen dangalak.
Yaptın dört çocuğu ne oldu yani? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu?